Herkese merhabalar. Denizli'nin en çok izlenen, en çok siyasetin konuşulduğu ama siyasetin farklı yönlerini ele aldığımız Siyaset programındayız, M K Yapım'dayız. Yanımızda e, Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Başkanımız var, Ali Osman Horzum. Herkesin merak ettiği isim, herkesin çok konuştuğu bir isim. Özellikle seçim sürecinden sonra herkesin merakla beklediği ne olacak sorusunun cevabının verilebileceği bir isim. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Herkese de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkürler. Ne olacak başkanım? Ben direkt en son soruyu ilk baştan sorayım.
Vallahi öyle yaptın zaten, ne olacak? <laughs> Her şey çok güzel olacak. Yani bir kere bunda sıkıntı yok. Evet, bir seçim sürecinden geçtik. İlk aşamalı bir seçimden geçtik. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs turlarını tamamladık. Ben öncelikle burada ilk söz olarak Denizli halkına teşekkür ediyorum. Gerek Cumhuriyet Halk Partisi'ne gösterdikleri teveccühten, göster- verdikleri destekten, gerek Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na gösterdikleri teveccühten, verdikleri destekten dolayı gerçekten sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Öncelikle baktığımızda karşımızda kamunun imkanları, devletin gücü yetmedi. Büyükşehir Belediyesi'nin son derece agresif ve çok asılmasına rağmen Denizli'de bir başarı elde edilmiştir. Ben bu başarı için başta örgütlerim olmak üzere kadın kolları, gençlik kolları, yönetimim, ilçe yönetimleri, ilçelerimizdeki üyelerimizde olmak üzere hepsini canı gönülden tebrik ediyorum. Deyip seçimi burada noktalayıp hemen evet, akabinde Denizli halkına bir geçmiş olsun diyorum. Çünkü dün ve önceki gün yağan yağmurlarda yüzyılın e, dev altyapı yatırımı diye bize lanse edilen, piyasaya sunulan e, altyapı yatırımının e, sıfır olduğu, hatta hiçbir şey olmadığı su baskınlarıyla, sellerle çok net bir şekilde e, görüldü.
Evet.
Ha, e, metrekareye çok fazla yağmur düştü denebilir. <laughs> Ama siz bunu hesap edeceksiniz arkadaş. Yani siz yirmi üç yıldır bu şehri siz yönetiyorsunuz ya. Siz yönetiyorsunuz. Yani bunu göremediyseniz, sekiz yıldır köstebek yuvasına çevirdiyseniz bütün yollarımızı, bunun sonucunda insanlar bir şey bekliyor ama gördük ki hiçbir şey yapılmamış.
Evet.
O konuda mağdur olan vatandaşlarımıza, halkımıza geçmiş olsun diyorum. Özellikle Kayhan, Asmalı Evler, Bağbaşı tarafında cidden
Karahayıt'tan bize şimdi görüntüler geldi haber merkezine. Orası da çok berbat vaziyette Karahayıt.
ciddi anlamda sıkıntılar var. Pamukkale Belediyesi'ne hiç girmiyorum zaten. Niye girmiyorum? Çünkü büyük şehrin sorumluluğunda bunlar. Nerede olursa olsun.
Ben oraya gireceğim aslında. Şimdi iki seçime baktığımızda Pamukkale'de C H P'nin oyları muazzam.
Yani bir saniye dur, önce ben bitireyim.
Tamam.
<laughs> Sen bunu şey yaptıktan sonra dün akşam Süper Lig'de Oynanan maçta iki hafta kala e, Sayın Galatasaray takımı şampiyonluğunu ilan etti. Şampiyonluğundan dolayı kendilerine tebrik ederken e, Avrupa'da, özellikle Avrupa'da başarılar diliyorum. Çünkü Avrupa'daki başarılara e, hasret bir milletiz.
Açız.
E, o yüzden Galatasaray'ın eski günlerindeki gibi Avrupa'dan başarılar getirmesini temenni ediyor. Tekrar tebrik ediyorum. Buyurun efendim. Şimdi istediğinizi sorabilirsiniz.
Evet. Şimdi e, Pamukkale'de C H P'nin oyları arttı. Yani bu son iki seçimde de on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs'ta bunu gördük. Bunu neye bağlıyoruz? Az önce bahsettiğiniz hizmetlerin aksamasından mı yoksa insanlar artık neyi görmeye başladı orada?
Bakın e, sadece Pamukkale özelinde indirgerseniz e, bizlere haksızlık etmiş olursunuz.
C- Merkez Efendi on tane ilçede de aynı. Ya şimdi enteresan bir şey var.
Evet.
Ama devam edeyim. E, AK Parti belediyelerde C H P çıkıyor. C H P'li belediyelerde Bozkurt hariç, Babadağ'dır, senin orada AK Parti, daha doğrusu e, Recep Tayyip Erdoğan kazanmış görünüyor.
Hayır, bak. E, bakın beş belediyemiz var.
Oy barometresine bakıldığında.
beş belediyemizden e, Merkez Efendi'de, Bozkurt'ta ve Honaz'da e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önde.
Evet.
Yani bayağı da farkla önde. Diğer iki belediyemiz e, Serinhisar ve Babadağ'da Recep Bey e, önde çıktı. Tabii ki yani şimdi yerel seçimle genel seçim birbirinden bir ayırmak lazım. Cumhurbaşkanı da ayırmak lazım ama normal coğrafyasında baktığımızda da gerek Serinhisar gerek Babadağ'da e, siyasal iklim açısından çok zor şartlarda, yani solun çok zor şartlarda hizmet ettiği ve solun zor kabullenildiği bölgelerde siyaset yapıyorlar. Bu etkenleri de göz önünde alalım ama muhalefetteki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde yirmi sekizden oylarını yüzde otuz ikiye getirmiş olması, on dokuz ilçenin on tanesinde önde çıkmış olması ciddi anlamda bu bize gösterilen teveccühün, desteğin, uyguladığımız politikaların doğruluğunu, iktidarın uyguladığı politikaların da yanlışlığının bir göstergesi. Ha, bu konuda sadece politikalarla bağlı kalmak gerekmiyor. Yani onu da söyleyeyim, özellikle bu ilçelerde faaliyet gösteren örgütlerime çok teşekkür ediyorum ben. Başta kadın kollarım ve gençlik kollarım. En çok e, takdiri onlar hak ediyorlar. Gerçekten gecesini gündüzüne katıp sadece seçim atmosferinde değil ya da seçim satına girildiği sürede değil, seçimden çok önce bu arkadaşlarımız ciddi anlamda sokak çalışmalarını, kapı kapı çalışmalarını yaptılar. Özellikle gençlik kollarının bir çalışması var ki e, yaklaşık kırk altı bin civarında, kırk altı bin üç yüzlü galiba ilk defa oy kullanacak seçmene e, bu arkadaşlarımız bir yıldır kapı kapı geziyorlar. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun mektubunu evden götürüyorlar, evlerinde ziyaret ediyorlar, onları partimize davet ediyorlar. Bu çalışmaların sonucunda gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi Deniz'de bir ivme kazandı. Bu ivmenin sonucu nereye gelir? Sonuçta ne olacak şimdi dediniz ya, bu iki bin yirmi dört Mart ayında yapılacak yerel seçimlerin müjdecisi, muştucusu olarak görüyorum ben. Yeter ki biz bu azmimizden, kararlılığımızdan, çalışmamızdan ödün vermeden, üzerine koya koya, üzerine koya koya devam ettirirsek Deniz'den bir zaferle çıkacağımıza olan inancım tam oldu. Biliyorsunuz Büyükşehir e, AK Parti'de olmasına rağmen burada bizim başarımız karşı tarafında başarısızlığıdır zaten bu. Direkt ama ya ama bu arkadaşlar ne hikmetse <laughs> kendilerine başarı gibi gösteriyorlar.
beş altı puanlık bir fark oluştu aşağı yukarı.
Bu konuda e, algıları, medya güçleri, efendime söyleyeyim, devletin imkanlarını kullanmaya çalışıyor ama emin olun halk bunu görüyor. Halk bunu görüyor. Bunun biz e, çalıştığımız, verdiğimiz emeğin karşılığını gerçekten aldık ki hatırlayın o süreçte iki bin on sekizden iki bin yirmi üç yılına gelene kadar biz iki bin on sekizde de üç milletvekili çıkarmıştık Cumhuriyet Halk Partisi olarak ama o zaman sekizdi. yirmi sekiz oy oranıyla çıkarmıştık yüzde yirmi sekizde. Şimdi milletvekili sayısı Denizli'nin yedi. Burada da yüzde otuz ikiye çıkardık oyumuzu. üç milletvekili çıkardık ama iki bin on sekiz yirmi üç aralığına baktığımızda rahmetle anıyorum. Allah rahmet eylesin. üç vekilimizden Sayın Kazım Bey rahmete intikal etti.
Amin.
Mekanı cennet olsun. Hakikaten bir abimizdi. Partinin değil sadece Denizli'nin abisiydi.
Kesinlikle. Evet.
Kazım abimizi kaybettik. Bir milletvekilimiz istifa etti. Tek milletvekilimiz kaldı. Buna rağmen biz hakikaten bu başarıyı elde ettiysek bu örgütlerin yadsınamaz gücü var, yadsınamaz emekleri var. Emeklerine ben gerçekten teşekkür ediyorum ama bu bizi rehavete sürüklemeyecek, tam tersine motive etti. Emin olun bu oyun aldığımız üç yüz yetmiş bin vatandaşımızla oyunu alamadığımız üç yüz yirmi altı bin vatandaşı tek tek gene ziyaret edeceğiz, gene desteklerini isteyeceğiz ve kendimizi sorgulayacağız. Burada üç yüz yirmi altı bin vatandaşımız Denizli'de neden bize oy vermedi, neden bizi tercih etmedi? Siyasetin kolay tarafı şudur, halk bizi anlamadığı faturayı karşıya yıkarsınız, olaydan çıkarsınız.
Aynen.
Ama bizim böyle bir mantığımız yok. Biz bir şeyleri eksik yaptık, yanlış yaptık, hatalı yaptık ya da yapmadık, bilmiyorum. Bunları bu konuda raporlar çıkacak. Halkın bize verdiği, sandıkta verdiği mesajı net bir şekilde okuyup yol haritamızı çizip bu yol haritası üzerinden biz devam edeceğiz. Yani hiçbir yılgınlığımız, yorgunluğumuz yok.
Eyvallah. Yorumcuların çoğu Kemal Bey'in istifa etmesi yönünde bazı söylemlerde bulunuyor artık. Şimdi kaybedilen seçimler üzerine bu seçimler ne kadar oy artsa da artık Kemal Bey'in bırakması gerektiği söyleniyor. E, ne düşünüyorsunuz il başkanı olarak?
Ee, bakın ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ben üç yıl e, ilçe başkanlığımda, ondan önce Mali Müşavirler Odası başkanlığımda ve şurada topu topu dört aylık e, il başkanlığım sürecimde Sayın Genel Başkanımızla çalışma e, ortamı yakaladım. Yani, e, gerçekten Türkiye'nin yetiştirdiği ender değerlerden bir tanesidir kendisi. Ya, siz düşünebiliyor musunuz? Şu anda altılı masa kolay bir araya geldi. Şu ana kadar hiçbir araya gelmediğimiz, yan yana olmadığımız, hayata ve siyasete çok farklı pencerelerden baktığımız, çok farklı ideolojileri olan, çok farklı tüzüklerle yönetilen, bu partilerle bir arada tutabilen, yani Türkiye'nin gerçekten birleştirici gücü olan Kemal Bey'e yani bu süreçte haksızlık ediliyor. Ve Kemal Bey'in hemen bırakması gerektiğini söyleyen arkadaşlarımız da kusura bakmasınlar. Fikirleridir, saygı duyuyorum. Ee, şurada on ay, dokuz on ay sonra olacak yerel seçimler öncesinde e, Böyle bir olaya meydan verilmesi tamamen iktidar partisinin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ki bizim rakibimiz odur, ekmeğine yağ sürmektir. Ben böyle görüyorum ama yukarıda bu cuma gün e, yeminlerden sonra cumartesi, pazar yoğun bir e, şey var. Mesai harcanacak. Öncesinde Merkez Yürütme Kurulu toplanacak, M Y K toplantısından sonra parti meclisi toplanacak. Akabinde e, efendime söyleyeyim il başkanlarıyla toplantı yapılacak. Emin olun bir yol haritası çizilecektir. Genel merkezinde bize söylediği sandıkları okuyun, halkın mesajlarını okuyundur. E, genel merkezde aynı şekilde halkın mesajlarını okuyacaktır. İl bazlı oturulup konuşmalar yapılacaktır. En doğru yol haritası çizilecektir. Bugün yüzde kırk sekiz başarı ki, e, oy oranı ki hakikaten e, yirmi beş milyon aşkın vatandaşımız Kemal Bey'e inanmış, güvenmiş, e, desteğini vermiştir. Yani bunu yok saymanız başarısıdır, gitmesi gerekir. Haksızlık olur. Bu Kemal Bey değil, kim olursa olsun bir haksızlık olur. Önce bu oturur. Bunun muhakemesini yaparız, muhasebesini çıkarırız. Mizanını bir dökeriz gözümüzün önüne. Ondan sonra da doğru yol neyse bu ülkenin geleceği için. Ve Kemal Bey'in farkı şudur, bakın normal bir parti liderinden farklı düşünür. Ne farklı düşündü de onun esas kaygısı bu ülkedir, bu gençliktir, kadınlarımızdır, geleceğimizdir, demokrasimizdir, cumhuriyetimizdir. Oraya bu perspektiften bakar, geniş açıdan bakar. O yüzden şu anda milletvekili sayılarına takılı kalıp bu konuda çok yoğun eleştiri yapan arkadaşlarımız da var ama milletvekili sayısından önce milletvekilliğinin Ayşe mi, Fatma mı, Ali mi, Veli mi olmasından öncelikli Kemal Bey'in bakış açısı ülkenin geleceğidir. O mevzuatta.
O da, o da çok eleştirildi başkanım. Şimdi otuz dokuz tane milletvekili, yani hani tabiri caizse tırnak içerisinde sıfır sıfır sayıyorlar artık neyse. Çok da fazla şey yapmayalım. E, oy alamayacak partilerin şu an otuz dokuz milletvekiliyle meclisi temsil edilmesi, buna Kemal Bey'in daha doğrusu ön ayak etmesinden dolayı, yani bu da ciddi eleştiri söz konusu oluyor.
Ya e bakın e, gene sayılarla evet geçen yüz kırkın üzerinde milletvekilimiz vardı. yüz altmış dokuz milletvekili çıkardı. otuz dokuzu ittifak partilerine ayrılınca yüz otuz milletvekilimiz kalıyor, hesapları yapılıyor. Ama bakın atladığımız bir e, nokta var. Bu ülkenin birleşmeye, bu ülkenin kucaklaşmaya ihtiyacı var. Tüm vatandaşlarıyla. Ee, o yüzden de biraz önce bahsettiğim olayın aynısıdır. Yani değişik pencereden bakan arkadaşları bir araya getirmiştir. Bunlarla beraber ülke menfaatinde kol kola omuz omuza yürümeyi başarmıştır. Bizim bunu yapmamız lazım. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz yirmi milletvekili var, iki yüz milletvekili var. Bundan bir çıkmamız lazım bizim öncelikle. Öncelikle ülkenin geleceğine, e, ülkenin gittiği noktanın ne kadar karanlık bir nokta olduğuna işaret edip bizim öncelikli hedefimiz oydu. Kemal Bey'in öncelikli hedefi de oydu. Yani Cumhurbaşkanlığı sistemi denilen bu ucube sistemden kurtulmaktı. Buna da tek başına gücünüz yetmiyorsa ittifaklar zaten karşılıklı güç alışverişidir. Ee, Birbirinden beslenmektir. Birbirini büyütmek üzerine kurulur. Yani siz gelin bana oy verin, e ben size hiçbir şey vermeyeceğim. Ya böyle bir dünya yok zaten. Böyle bir dünya olamaz da. Yani olamaz da. O yüzden bizim bize oy veren yirmi beş milyonun üzerindeki vatandaşımıza, seçmenimize ve oyunu alamadığımız yirmi yedi milyon vatandaşımıza borcumuz var. Biz böyle bakıyoruz olaya. Yoksa partisi olarak bakmıyoruz olaya. Bakmadık da bu süreçte bakmadığımızın da ispatı ortadadır zaten.
Ümit Özdağ'ın ne kattığını düşünüyorsunuz? Bir başka deyişle Sinan Oğan diğer tarafa ne kattı? Çünkü iki buçuk, iki nokta dört oy vardı. Totalde baktığı zaman beş nokta kusur Ata İttifakı'nın. Yani bir de söylem çok değişti. İlk on beş, on dört Mayıs'taki söylemle diğer söylem arasında çok büyük fark olmuş.
Yani bakın,
Şimdi şöyle bir eleştiri var. E, kalp atan bir insan iki gün sonra masaları vurmaya başladı, yumruklarını sıkmaya başladı. Yani değişimin şeyi neydi?
bakın e, şunu çok net bir şekilde altını çizeyim. Evet, e, Sayın Sinan Oğan e, Türkiye'de beş, yüzde beş oy almış. Deniz'de yüzde yedi e, oy almıştır.
yedi nokta iki.
Yani Denizli'deki aldığı oy Türkiye ortalamasının iki puan da üzerindedir. Sonrasında Sinan Oğan ikinci tura kalamayıp e, Cumhur İttifakı'nı desteklediğini beyan ettiğinde Sayın Ümit Özdağ da ben Millet İttifakı'nı destekliyorum demiştir. Şimdi bölgesel olarak biz baktığımızda ki bu e, sandığa yansıyanları emin olun çok daha detaylı detaylandıracağız. Bugün yönetim toplantım da var. Akşam bunları da değerlendireceğiz ama benim gördüğüm şu, bölgesel olarak Sinan Oğan'a verilen oylar bölgesel olarak bazı yerde Cumhur İttifakı'na kaymış Deniz'de, bazı yerde Millet İttifakı'na ağırlıklı. Atıyorum yüz elli oy varsa yüzünün Cumhur İttifakı'na gittiği, ellisinin bize geldiği, diğer bölgelerde ise yüzünün bize geldiği, ellisinin Cumhur İttifakı'na gittiği gibi üçte bir, üçte iki dağılımların olduğunu gözlemledik. İkinci turda zaten e, söylem değişikliği deyince bakın biz o söylemlerin hiçbirisinden vazgeçmedik. Sadece orada yapmaya çalıştığımız şuydu. Belki bilmiyorum onu strateji uzmanlarımız e, değerlendirecektir ama üzerimize atılan bir iftira hem de devletin kamu gücünün e, kullanarak üzerimize atılan montajlardan kurtulmaydı. Yoksa söylemimizde bir değişiklik yoktu. E, bizim teröriste karşı bakış açımız dün neyse bugün de odur. Hiçbir değişikliğimiz olmadı burada. Sadece nasıl ki bir insanın kandırarak e, malını alabilirsiniz, parasını alabilirsiniz. Helal midir? Değildir. Haramdır. E, iktidarın da yaptığı odur. Montajlarla, devlet imkanlarını kullanarak montaj ve kurgularla, ki kendisinin de itirafıdır zaten televizyon programında montaj ve kurgu oldu, milletin oyu gasp edilmiştir. Bu da helal değildir. Milletin oyu çalınmıştır. Biz bunu anlatmaya çalıştık. Tabii beyefendi anlatıyor, devletin imkanları T R T ve yirmi dokuz ulusal kanalla birlikte. Biz anlatmaya çalışıyoruz üç kanalla birlikte. O yüzden de bizim onlardan beş kat daha fazla çalışmamız lazım. Ki bu seçim sürecinde soruyorum size, Cumhur e, İttifakı'nın bileşenlerinden herhangi birisini sokakta gördünüz mü? Herhangi birisini ziyarette gördünüz mü? Herhangi birisini bir köyde gördünüz mü? Bir mahallede gördünüz mü? Göremezsiniz çünkü topluma çıkmaya yüzleri yok ama yukarıdan pompalanıyor, evlere kadar giriyorlar, o imkanları kullanıyorlar. Bunların hiçbirisi mazeret değil. O yüzden bizim yapmamız gereken, onlar bir çalışıyorsa biz beş çalışacağız. Bizim üzerimize düşen budur.
Şimdi Sadullah Ergin başta olmak üzere Deva Partisi'nin Çankaya'dan milletvekili adayı oldu. <clears throat> Denizli'de bir tane kontenjan vardı Sema Hanım. Bu çok tartışıldı. Yani Sema Hanım özelinde değil de genel anlamda listeler. Şimdi yerel seçim var. Yani milletvekili listesinde çok fazlasıyla bir tartışma oldu. Şimdi yerel seçimde bu artık iyice e, üst tavana çıkacak gibi geliyor.
Bakın, önce öncelikle şunu söyleyeyim.
Yani öyle bir beklenti var. Altı tane parti.
İttifaklarda dediğim gibi güç e, almaktır. Bu konuda listelerin yapılmasına müdahil değilim. Yani e, hiçbir il başkanım da müdahil değildi. Burada Sema Hanım e, verdi ve Sema Hanım, biz şunu biliyorduk zaten baştan itibaren. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tercihi değildir. Gelecek Partisi'nin bir tercihidir ve onların tercihine bizim müdahale şansımız yoktur. Bir kere bunu bir kabullenelim. Yani net bir şekilde ortaya koyduktan sonra şunu merak ettik biz. Yani tanımıyoruz kendisini. Yani örgütle e, çalışması nasıl olacak, e, çalışabilecek miyiz, çalışamayacak mıyız, fikirsel ayrılıklarımız olacak mı, olmayacak mı? Ama emin olun o kadar rahat bir çalışma ortamı geçirdik ki ben sonra Sayın Vekilimin gıyabında de kendisine de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tabiri yerindeyse gecesini gündüzüne kattı. Ee, Seçim Koordinasyon Merkezimizde Sayın Ali Maran Başkanlığı'nda kurduğumuz merkezde nereye ne program yapıldıysa, hangi saatte yapıldıysa harfiyen uyguladı. Ben o konuda çok uyumlu bir çalışma sergiledik. Nezaketine, zarafetine, çalışkanlığına, anlayışına, e, yorulmamasına gerçekten çok teşekkür ediyorum. O konuda bizim e, örgütsel anlamda bir şeyimiz yok da gönül ister miydi ki tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, yazılsın. Ama dediğim gibi yani bazı şehirlerde verilecek arkadaşlar. Bunun önüne geçme şansınız yok. Bunu kabullendikten sonra zaten e, yol almanız çok daha rahat oluyor, çok daha kolay oluyor.
Sonra, sonra herkes benimsedi ama yani performansı gör. Şimdi ilk başta yüzde sıfırdı, yüzde kırk üçe kadar geldi.
E, e, yani
Denizli'de bilinme oranı muazzam bir mesafe kat edildi.
yani, yani çok çalıştı. Gerçekten o konuda dediğim gibi yani harfiyen programlarımıza gerçekten uydu. Gerçekten uydu. Ee, örgütteki arkadaşlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, yönetici arkadaşlarımız da e, kendisini benimsediler, sahip çıktılar. O örgütümüze sahip çıktı. Yani hiçbir zaman için ben Gelecek Partili modunda olmadı, emin olun yani olmadı. O konuda biz burada bu uyumu yakaladık. Onun öncesinde zaten biz Deniz'de listeleri açıklamadan önce de ittifakın bileşenleri olan Altılı Masa diye adlandırılan Millet İttifakı'nın il başkanlarıyla bir uyumu yakalamıştık zaten. Gerçekten o konuda da yani bu aşamalar kolay gelinmiyor. Bir düdük çalınca hepimiz toplanmıyoruz. Yani e, aşama kaydettik, zorlandığımız zamanlar oldu ama o kadar bir ahenk yakalamıştık ki biz çok mutlu bir e, seçim çalışması geçirdik.
Doğru.
O yüzden de yorgunluğu çok hissetmedik zaten. Mesela örnekleyeyim, e, Deva Partisi, Demokrat Parti, Saadet Partisi adayları yoktu Deniz'de.
Ama en az bizler kadar çalıştılar, bizler kadar katkı koymaya çalıştılar.
Çok doğru.
Yani programlara uydular. Ya düşünebiliyor musunuz siz? Yani bu diğer partinin çalışma programları da Cumhuriyet Halk Partisi'nin S K M S'den, Seçim Koordinasyon Merkezi'nden çıkıyor ve hiçbirisi buna itiraz etmiyor. Nereye yazdıysak, nereye gidilmesi gerekiyorsa, ne yapılması gerekiyorsa bu arkadaşlar katkı koydu. O yüzden başarı zaten birlikte doğdu. Çeşnide güzellik vardır. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var hesabı. Yani bu, bu konuda Denizli'de ben diğer e, parti liderlerine, Denizli'deki il başkanlarına, ilçe başkanlarına, kadın gençlik kollarına, onlara da teşekkür bir borç bilirim. Gerçekten Cumhurbaşkanı e, adayı Kemal Bey, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, milletvekili adayları yok ama ona rağmen gerçekten özverili çalıştı arkadaşlarımız.
Çok çalıştılar. Son olarak başkanım, Denizli'deki yirmi tane belediye var. on dokuz ilçe, bir büyükşehir.
Evet.
yirmide kaç olur? Artık yavaş yavaş yerel seçim havasına girmeye başlıyoruz.
Bakın eğer e, yirmide kaç olur? Biz yirmisine de talibiz. Biz yirmisine de talibiz.
Çameli, Çameli biraz zor gibi. yüzde yetmiş iki çıkıyor.
seksen dokuzda aldık. iki bin yirmi üçte niye alamayalım? Bakın yani zor derseniz, yenilgiyi peşinden kabullenirseniz e, hiçbir yere varamazsınız. Çameli Belediyesi bizim diye seksen dokuzda biz o belediyeyi aldık. Alınmaz denen Babadağ'ı almadık mı iki bin on dokuzda?
Aynen.
yirmi beş yıl sonra Honaz'ı almadık mı? Aldık. Yani bunlar hayal değil, eminim hayal değil. O yüzden de biz hepsine talibiz. Ciddi anlamda bu konuda çalışmalarımızı bugünden tezi yok. Başlattık zaten, emin olun. Ha, geçmişten ders alarak önümüze bakıyoruz. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Geçmişin dersiyle, bu tecrübelerimizle geleceğe yön verecek ve çıkıp biz bu seçimi kazanacağız. Emin olun kazanacağız.
Peki listeler nasıl olacak? Şimdi yerel seçimde belediye meclisi olsun, diğer çalışmalarda. Çünkü yani e, yine diyorum kimse yanlış anlamasın ama kimin ne kadar oy aldığı belli değil. İYİ Parti ve C H P dışında. Çünkü blok liste olduğu için bunu belirleme şansımız yok. Bilme şansımız da yok. Dağılım nasıl olacak?
E bakın e, bunları konuşmak için çok erken. Bir kere yani ittifak devam edecek mi etmeyecek mi sorulara soruyorlar.
Erken.
Basından arkadaşlar da arayıp soruyor. Biz Denizli olarak, altı il başkanı olarak bunun devam etmesinden yanayız. Bizim bir herhangi bir şikayetimiz, kaygımız yok. Ve tekrar söylüyorum. Bakın yani bizim önceliğimiz vatan, bizim önceliğimiz millet, bizim önceliğimiz cumhuriyet, bizim önceliğimiz demokrasi, insan hakları, hak, hukuk, adalet. Yoksa e, meclis üyesi Mustafa olsa ne yazar, Ali Osman olsa ne yazar? Biz buraya çok takılı değiliz, emin olun. Emin olun buraya çok takılı değiliz. Tabii ki e, bazı hassas noktalarımız var. Elbette ki olmalı, her partinin de olmalı. Bu en doğal hak ama önceliğimiz vatan olunca emin olun bunlarda anlaşırız, biz bunlarda bir sıkıntı yaşamayız. Çünkü amaç bir, gaye bir, hedef bir.
Çok teşekkürler. Son kez başkanım, şu geçen e, on beş yirmi gün sürece baktığınızda vatandaşı biz şunu anlatamadık dediğiniz bir çok küçük bir şey var mı?
Var.
Ön, ön plana çıkan.
Tabii ki öz eleştirilerimizi yapıyoruz. Biz henüz bitirmedik ama kendimizi de e, şapkamızı, Türk milletinin deyimiyle şapkamızı gözümüzün önüne koyacağız. Bir düşüneceğiz. Efendim e, berbere oturduk. Saçımız gözümüzün önüne döküldü. Sonuçta da sandıklara aldık. Tabii ki var. Eksiklerimiz var, yanlışlarımız var ama şunu söyleyeyim.
En büyük e, eksiğimiz e, iktidarın bu kadar kumpasçı olabileceği, devlet imkanlarını bu kadar lehlerine kullanabileceğini biz düşünmemiştik. Ve bu e, yaptıkları montaj videoların bu kadar karşılığının olabileceğini hakikaten düşünmemiştik. Çünkü iktidarın üzerinde bir yafta var, yalancılığını hepimiz biliyoruz, talanını hepimiz biliyoruz. Ama e, masum halkın üzerinde bu kadar etki yapabileceğini belki de hesap etmemiştik. Deniz'de kendi adıma söylüyorum. Zaten siz ikinci e, tura giderken de bunların ifşasıyla, bunları gerçeğini anlatmakla e, geçirdik. Bizim halkın olan güvenini aldık, emin olun aldık. Deniz'de zaten bunun göstergesidir. Ama biz üç yüz yetmiş bin oy aldık. Ya tamam demiyoruz. üç yüz yirmi altı bin arkadaşımızın oyunu neden alamadık? Biz şimdi bunu sorguluyoruz. Bunu sorguluyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, kıymetli başkanım açık çek verdiği için ben sorularımı çok rahatlıkla sorma ihtiyacı Çünkü abi bunları sormasan olmuyor.
İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz.
Çünkü herkes bunları konuşuyor, herkes bunları düşünüyor, herkes bunların üzerine fikirler üretiyor ama tabii ilk ağızdan bunları dinlemek bizim için çok daha güzel oldu. Efendim tekrar görüşmek üzere. Şimdilik Siyaset programından bizden bu kadar. Ee, bizleri takip etmeye devam edin.